Milyoner olmakla ilgili internette duyduğunuz, gördüğünüz her şeyi şöyle bir kenara koyalım. O gösterişli arabalar, o bir gecede zengin oldum hikayeleri, hepsini bir unutun. Çünkü şimdi bütün bu gürültüyü bir kenara bırakıp doğrudan Amerikan Merkez Bankası'nın somut verilerine dalıyoruz. Servet inşa etmenin gerçek sırlarına, yani o 5 temel alışkanlığa bakacağız.
Sosyal medyada gördüğümüz o yatlar, katlar, lüks hayatlar var ya, işte o tamamen bir efsane, bir mit. Peki gerçek ne? İşte veriler bize bambaşka bir şey söylüyor. Gerçek, disiplin, zaman ve akıllı adımlarla dolu bir yolculuk. Gelin şimdi bu mitiyle gerçeği yan yana koyalım da aradaki o devasa farkı kendi gözlerimizle görelim.
Peki milyoner derken tam olarak kimden bahsediyoruz? Şunu bir netleştirelim. Bu analizde net serveti, yani bir ailenin sahip olduğu her şeyden bütün borçlarını çıkardığımızda geriye en az 1 milyon doları kalan hanelerden bahsediyoruz. Bu tanım bundan sonra anlatacağımız her şeyin de temelini oluşturuyor. Ve çok önemli bir detay daha var. Biz burada ortalama rakamları değil, medyan değerlerini kullanıyoruz. Neden mi? Şöyle düşünün, bir odada 9 kişi ve bir de Jeff Bezos var. Ortalama servet milyarlarca dolar çıkar ama kimsenin gerçeğini yansıtmaz. Medyan ise bize tam ortadaki kişiyi, yani tipik, çoğu milyonerin gerçek fotoğrafını gösterir. Bu da analizi çok daha gerçekçi kılıyor.
Evet, geldik ilk ve belki de en temel alışkanlığa: istikrarlı bir şekilde tasarruf etmek. Ama durun, hemen aklınıza böyle kemer sıkmak, hayattan hiç keyif almamak falan gelmesin. Mesele bu değil. Mesele, gelecekteki fırsatlar için kendinize finansal bir esneklik alanı yaratma disiplini.
Grafiğe bir bakın, aradaki fark inanılmaz değil mi? Milyoner haneler gelirlerinin neredeyse dörtte birini bir kenara koyarken diğerlerinde bu oran %5'lerde kalıyor. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Ayda ne kadar çok para kazandığınızdan çok o paranın ne kadarını elinizde tutabildiğiniz asıl oyunu değiştiriyor.
İşte asıl sır burada. Kafa yapısındaki o küçük ama devasa farkta. Çoğumuz ne yaparız? Önce harcarız. Ay sonunda ne kalırsa onu biriktiririz. Ki genelde pek bir şey kalmaz. Onlar ne yapıyor? Tam tersine. Maaş yattığı an daha kimseye dokunmadan önce birikim payını ayırıyorlar. Kalanla yaşıyorlar. Ve terfi aldıklarında, maaşları arttığında ne yapıyorlar? Hemen daha büyük bir eve geçmek yerine önce tasarruf oranlarını arttırıyorlar.
Geldik ikinci alışkanlığa ve bu belki de en kritik olanı. Bunu çok net bir şekilde söylemem lazım. Sadece para biriktirerek, yani paranızı yastık altında ya da vadesiz mevduat hesabında tutarak milyoner olamazsınız, mümkün değil. Paranızın sizin için çalışması, büyümesi lazım. Yani istisnasız hepsi yatırım yapar. Nokta. Rakamlar ortada, yalan söylemezler. Milyoner hanelerin %90'ından fazlası hisse senedi, fon gibi büyüme potansiyeli olan varlıklara sahip. İşte servet sahibi olanlarla olmayanlar arasındaki en keskin çizgi bu. Yatırım yapmak onlar için bir opsiyon değil, bir zorunluluk.
Peki ama hangi hisse? Piyasa ne zaman düşer, ne zaman çıkar? Doğru zaman ne? İşte bu soruların içinde kayboluyoruz ya. Aslında vereceğiniz en önemli, en kritik karar bunların hiçbiri değil. Vereceğiniz en önemli karar sadece bir yerden başlamak. Mükemmel anı beklemek çoğu zaman hiç başlamamak demek oluyor. En büyük kayıp da bu zaten. Şöyle düşünün, paranız için iki yol var. Birincisi, onu nakit olarak tutmak. Bu, enflasyon yüzünden alım gücünüzün yavaş yavaş sinsice erimesi demek. Yani garantili bir kayıp. Diğer yol ise yatırım yapmak. Bu da paranıza zaman içinde büyüme ve katlanma potansiyeli vermek demek. Bir tarafta garantili kayıp, diğer tarafta büyüme potansiyeli. Seçim sizin.
Üçüncü alışkanlık aslında çok akıllıca bir hamle. Oyunun kurallarını kendi lehinize çevirmek. Hayır hayır, böyle karmaşık vergi oyunlarından falan bahsetmiyorum. Basitçe devletin sunduğu bireysel emeklilik gibi yasal vergi avantajlarını sonuna kadar ama gerçekten sonuna kadar agresif bir şekilde kullanmaktan bahsediyoruz. Şu tabloya bir bakar mısınız? İki grup arasındaki emeklilik birikimlerindeki fark inanılmaz, değil mi? Bir tarafta yarım milyon doları aşan bakiyeler, diğer tarafta 70 bin doların altı. Bu bir gecede olmadı. Bu yıllar boyunca her ay düzenli olarak yapılan, belki başta küçük görünen ama zamanla bir kar topu gibi büyüyen katkıların somut bir sonucu.
Peki tamam da nereden başlayacağız? Aslında sıra çok basit. 1. Bu hesapları kullanmaya başlayın. Sadece başlayın ve düzenli olun. 2. Katkılarınızı otomatikleştirin. Her ay maaştan otomatik çekilsin, siz hiç düşünmeyin bile. 3. Hangi fon daha iyi, o mu, bu mu gibi optimizasyon detaylarını sonra da düşünebilirsiniz. En önemlisi oyuna dahil olmak. Mükemmel olmak zorunda değil.
Sıradaki alışkanlık, o her gün içtiğiniz kahvenin parasını kesmekle falan ilgili değil. Boş verin onu. Bu damlalarla değil, kovayla uğraşmakla ilgili. Yani büyük harcamaları, özellikle de en büyüğünü, yani ev masrafını kontrol altında tutmakla. O milyonerlerin devasa malikanelerde yaşadığı klişesini de unutun. Veriler bize tam tersini söylüyor.
Bakın, bu ayrım çok ama çok önemli. Onlar o lüks büyük evi aldıkları için milyoner olmadılar. Milyoner olduktan sonra belki evlerini yükselttiler. Yani ev onların servetinin bir kaynağı değil, bütçeleri dahilinde yönettikleri bir gider kalemiydi. Bu küçük detay bütün servet denklemini değiştiriyor.
Bu grafik aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. Milyoner olmayan hanelerin servetinin en büyük parçası içinde oturdukları ev. Yani duran, para üretmeyen bir varlık. Milyonerlere baktığımızda ise en büyük dilim ne? Yatırımlar. Yani onlara sürekli gelir getiren, büyüyen, çalışan varlıklar. Birinin serveti statik, diğerininki ise dinamik, sürekli işleyen bir makine gibi.
Ve işte geldik beşinci ve bence diğer dördünü birbirine bağlayan o sihirli alışkanlığa. Sabır. Yani çok uzun süre yatırımda kalmak. Burası hızlı zengin olma hayallerinin bittiği, zamanın ve sabrın gerçek gücünün başladığı yer.
İşte şimdi birçoğunuzun belki de duymak istemeyeceği bir gerçek geliyor. Verilere göre tipik bir milyonerin yaşı 60 civarında. Bu bize ne söylüyor? Bu işin bir sprint koşusu değil, bir maraton olduğunu söylüyor. Genç yaşta ektiğiniz o küçük tohumların dev bir ağaca dönüşmesi, meyvelerini vermesi ciddi anlamda zaman alıyor. Bileşik getirinin gücü tam olarak bu demek. 30'lu yaşlarınızda temeli atarsınız, birikim yaparsınız, 40'lı yaşlarda büyüme yavaş yavaş görünür hale gelir. Ama asıl sihir 50'lerden sonra başlar. Büyüme hızlanır ve 60'lara geldiğinizde artık üstel yani katlanarak bir büyüme görürsünüz. Son birkaç yılda kazandığınız para, ilk 20 yılda biriktirdiğinizden daha fazla olabilir. Gerçek servet işte bu hızlanma anında gizli. İşte bu yüzden diyoruz ya, servet inşa etmek bir maratondur, 100 metrelik bir koşu değil. İlk başları yavaştır, sıkıcıdır, hatta bazen moral bozucudur. Ama finish çizgisini görenler, o ilk sıkıcı ve zorlu kilometrelerde pes etmeyip koşmaya devam edenlerdir.
Toparlayacak olursak, verilerin bize gösterdiği gerçek milyonerler kim değil? Şöyle bir bakalım. Piyasayı mükemmel zamanlayan kahinler değiller. Gizli yatırım formülleri olan dahiler değiller. Doğuştan ultra zengin, aşırı yüksek maaşlı yöneticiler değiller. Bu efsaneler çoğumuzun başlamasına engel olan bahanelerden başka bir şey değil aslında.
Verilerin bize gösterdiği sonuç o kadar açık ki, milyonerliğe giden yol deha, şans ya da istisnai bir yetenekle döşenmiyor. Hayır, basit, hatta bazen sıkıcı bir disiplinle adım adım inşa ediliyor. Mükemmel olmanız gerekmiyor. Sadece ısrarcı olmanız, plana sadık kalmanız yetiyor.
Gördünüz işte, bu 5 alışkanlığın hiçbiri roket bilimi değil. Aslında hepsi oldukça basit ve anlaşılır. Bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Bilgiye artık sahipsiniz. Peki bu basit adımları yıllarca ama yıllarca piyasa düştüğünde de çıktığında da canınız sıkkınken de keyifliyken de bıkmadan usanmadan sürdürecek kadar ısrarcı mısınız?